Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda saç boyası almıştık. Saçlarımın rengini değiştirecektik. Daha doğrusu açacaktık. Çok korkuyorum. Çünkü saçlarım aşırı yıprandı zaten ve ben hep sarıydım. Tekrar sarıya döneceğim. Ama Defne'yi bulamıyorum. Defne ile video çekecektik. Çok üzgünüm. Defne Derin nerede? Hadi tahminleri alalım. Defne? Sanırım altımda. <laughs> Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi
Tekrardan hoş geldin arkadaşlar. Ben de devirdim ama merhaba arkadaşlar, şimdi biz bir önceki videomuzda bir önceki videomuzda teyzemin saçını boyamış, boyamak için almıştık. Hadi bakalım başlayalım. Saç boyama dünyası kuaförü.
Arkadaşlar ben de önceki bir merhaba diyeyim. Ee, kuaförde ben oluyorum. Bizim daha geçmiş videolarımızda benim saçlarımı boyamıştık ve videosunu paylaşmıştık. O yüzden şimdi kardeşimin saçını boyayacağız. Çünkü Defne dedi ki teyzemin saçlarını da sen boya. Ve şimdi onu da sarışın hale döndüreceğiz. Bekleyin. Arkadaşlar acıktık. Ee, yemek sipariş vermiştik. Yemeğimizi yedikten sonra saçlarını boyayacağız.
şu anda saç açıcı yapıyorum. Oldukça yoğun. Konuşamıyorum bile. Oldukça yoğun maalesef. Eminim güzel de açacağını hissediyorum ama ben daha öncesinde bir büyük bir hata yapmıştım. Ee, bu Hint, Hint kınasıyla saçımı boyamıştım.
Anne. Ben biraz oynayacağım.
<coughs> Koyu Hint kınası. Onun için hiçbir şekilde saçımın özellikle uzadı ama şu bölgesi hiç değişmiyordu. Umuyorum bu açıcı benim saç rengimi tek oranla değiştirebilir. Çünkü bazı bölgeler çok koyu kaldığı için renk akıyor. Tek renge dönme, hatta koyu renge dönme nedenim de buydu tamamen.
Anne.
Toz açıcılar çok zor sürülüyor arkadaşlar.
Biraz oynayabilir miyim?
Defne Derin'e videoyu alamıyorum. Çok yoğun bir kokusu var çünkü. Ben bile zor konuşuyorum. O da merakla bekliyor ama boya faslına geçtiğimizde alacağım.
Bir tane de istiyorum.
Çok profesyonellik gerektiriyor. Ben denedim.
Geldiğim gördünüz mü? Geldim. Ama şimdi ben başka bir yerdeyim. Anlaştık mı arkadaşlar?
Defne Derin kok.
Eee.
<laughs>
Ben gidiyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar aslında ben boyayacaktım ama Açıcıyı kendi sürüyor şimdi. Çünkü benim yemeğim geldi ve yemek yedim. Yemek molası verdim. Ee, bir de dediği gibi Defne videoda bulunamıyor. Çünkü aşırı derecede bir rahatsız edici kokusu var. Defne'yi uzaklaştırdık o yüzden ona kokusu gitmesin diye. Ee, açıcıyı normal sürdü. Direkt kuru saça tarayıp sürüyor şu anda. Bir süre beklettikten sonra yıkacak, ne kadar açacağını inanın bilmiyoruz. Sonra sarı renge döndüreceğiz. Benim saçlarım da bayağı koyuydu. Hatta kardeşiminkinden daha koyuydu. Ama ben sarı renge rahat bir şekilde dönebildim. Ee, onun da dönebileceğini düşünüyorum. Ee, dipleri zaten artık sürekli kendim boyuyorum. Daha önce de size video çekmiştim ve gerçekten hani boyadığım hiçbir fark yoktu uçlarıyla. Değişim olmadı, kızıllaşmadı falan. Şu an gördüğünüz gibi benim de diplerim gelmiş. Çok yakın zamanda yine kendim dip boyamı yapacağım. Evet arkadaşlar, açıcıyı sürdük. Şu anda böyle turuncu, sarı bir şey oldu.
Çok rezil.
Ama yine de yakıştı ya.
Ay ben bir alayım.
Benim hoşuma gitti, bilmiyorum.
Güzel gerçekten.
Şöyle bir boya aldık biz daha önce çıktığımızda işte. Ee, bu boyanın içinde içinden böyle tüp boyası çıkıyor ve altmış milimlik, diğerlerine göre daha yüksek.
Mesela yüz yirmi toplamda altmış altmış iki tüp çıkıyor.
Bir tanesinde.
Evet.
Ciddi misin?
Evet evet.
Arkadaşlar ben kokuyu
Öyleydi yani, ben öyle hatırlıyorum.
Aa, aa evet.
Evet.
Arkadaşlar o zaman efsane. Fiyatı ne kadardı? elli yedi mi?
elli beş ya da altmış civarı yani maksimum altmış.
Ya elli yedi, yani en, en fazla elli beş altmış arasında bir fiyatı var.
Arkadaşlar ben gideyim.
İçinden iki tüp boya çıkıyor.
Birazdan.
yüz yirmi mililitre yani şu şekilde ve içinden şöyle bir e, bu oksidan değil mi? Bu oksidan krem.
O sıvı oksidan galiba. O da toz mu? Bu da sıvı.
Biz çözmeye çalışıyoruz şu an.
Yani ben de bilmiyorum.
Bu krem oksidan diyor. Bu da e, bu da krem.
Aynen.
Böyle iki tane de oksidan çıkıyor.
İkisini birlikte
Hani bir
Arkadaşlar
karıştırıyorsun galiba.
tane şöyle ekonomik olsun diye ikisini de buna koymamışlar ya da ambalaja sığsın diye kutuya.
ben gidip gideceğim. Çok koku gelecek ondan sonra gideceğim.
Birini bu şekilde, birini bu şekilde koymuşlar.
Bu maske, yöntem maske.
İki tüp boya, iki tane de oksidan çıkıyor. Ekstra bir de serumlar çıkıyor.
Ben buna bayıldım. Bu e, şey altın serum diye geçiyor. Nerede bunun kamerası? Şurada mı? Çok güzel bence. Bunun bir tanesini şimdi kullanırken e, karıştırdığım tüplere kullanacağım. Boyanın içerisinde. Bir tanesini saçlarımı yıkadıktan sonra kullanacağım. Çünkü sarı saç benim saçımı çok yıpratıyor zaten. Ama ben çok beğendim ya. Çok güzel.
Yani arkadaşlar şöyle bir şey.
Umuyorum kalitesi.
Altın tozlu kahve içerken biz de şu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Altın tozlu saç maskesi de yapmış olacağız bu sayede. Hem de sadece elli yedi T L'ye. Yok, bizimki sadece bizimki sadece şöyle elli yedi T L yani. Şimdi başlayalım.
Saçı eskiden böyleydi arkadaşlar. Şimdi o başka bir zaman siyaha boyattık. Şimdi de sarı oldu. Tek haline döndü.
Sen hangi halini daha çok seviyorsun Defne?
Böyle halini daha çok seviyorum. Canım civciv teyze.
<laughs> Arkadaşlar Defne o kadar sevindi ki boyayı gösterir göstermez kardeşim. Yaşasın civciv teyzem geliyor dedi. Çok sevindi.
Aç benim için dökeyim.
Şeyini ver aşkım. Kapağını ver. Kapağıyla açacağız ya bunu.
Bana ver ben dökeyim.
Tamam sen dök. Al bakalım. Sen de şuradan dök.
Tamam tamam.
Al.
Aynı ki.
Arkadaşlar bu arada ben iki tane saç boyasını karıştırıyorum. Farklı ikisinin kodu da. Bu mesela platin sarı. Bu da buzul sarısıymış. İkisini karıştırıyorum çünkü ben biraz daha sarı pigmentlerin çok açık olmasını seviyorum.
Şöyle iki renk yani. Ya buradan beyaz gibi görünüyor ama ben onun saçlarının beyaz gibi olacağını düşünmüyorum. Grimsi bir renk bırakabilir.
Çarpı A M.
Şey oldu.
Bak melek mi yazıyor burada?
Ver onu bana, ben sıkayım ondan.
Çarpı melek. Arkadaşlar ben gidip geliyorum çünkü çok koku, kokuttu, ben biraz bekleyeceğim. Hem de bebeğimin saçı da aynı durumda bakayım. Güzel.
Evet.
Güzel.
Dibine kadar kullanıyoruz. Asla ziyan etmiyoruz.
Ben de be bebeğim arkadaşlar ben de bebeğimin oyuncak bebeğimin saçını teyzem gibi yapacağım.
Gördüğünüz gibi.
Hadi bakalım. Onunkini şu an bekliyorum.
Ben oyuncak bebeğin saçına dönmeye çalışıyorum Defne.
Beyaz saç mı yapacaksın?
Biraz daha açık, evet. <laughs>
Aa, onda gözüm var.
Evet, karıştırıp başlayalım. Eldivenimi alabilir miyim Def?
Yemek kaşığı.
<laughs> Boya fırçası arkadaşlar.
Fakirin gözü oldu.
Boya fırçası yok. Boya kabı da yok. Normalde vardı ama nerede bilmiyoruz. Bulamadık. Böyle e, annem kesin kızacak ama annemin...
Anam babam usulü karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet ya, ne yapalım, evde ne varsa onunla karıştırıyoruz.
Biliyorum ki, ben biliyorum ki e, evinde saç boyayan maddi durumun ne olursa olsun herkes bu şekilde boyuyordur.
Yemek gibi oldu. Şu an açtım gözümde kaldı. Yiyeceğim ya. Çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Tek sıkıntımız aslında bizim şöyle oldu. Keşke metal kaşık sürmeseydik. Metal sürmemek lazım boyaya ama bilmiyorum yani boyanın içeriğini bozduğu söyleniyor.
Neden acaba? Ne, niye öyle bir şey var?
Ama olsun artık sürdük, yapacak bir şey yok. Sonuca göre de görmüş oluruz boyanın içeriğini bozuyor mu bozmuyor mu.
Hayır.
Aslında sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Şuradan eldiven aldın mı tatlım?
Evet.
Hiç görmedim.
<laughs> Kesin sen aldın.
Yok. Bak elimde mi yani? Kafanda olabilir.
Bu ne kızım? Bu ne?
Ya ben almadım.
Sen düşürmüşsün.
He.
Bence.
Teyzeciğim.
Benim gibi yapmayın.
Teyzeciğim.
Efendim canım.
Senin saçın gibi bebeğimin saçını yapıyorum. Niye?
Vereyim mi boya?
Yok, gerek yok bana. Zaten oynamayı boyası yapıyorum ben. Akıllı sida la la akıllı.
Dilediğim gibi bir sarı çıkar ortaya. Yıkamadan sonra görüşürüz.
Ee, bu arada saç, sadece saçlarını değil tişörtün her yerinde boyadık gördüğünüz gibi. Çünkü resmen bir kova boya yaptık saçlarını arkadaşlar. Bu yüzden böyle oldu.
Evet.
Ama inşallah umduğumuz sonuç olur. Çok merak ediyorum. Yıkamadan sonra göstereceğiz size.
Ya çok güzel görünüyor böyle ışıktan. Ben şu rengi çok istiyorum. Şu an sizin gördüğünüz rengi çok istiyorum. Biraz daha beyaz, platine yakın böyle Barbie sarısı. Ama maalesef ki öyle olmayacağını düşünüyorum. Çünkü saçlarım gerçekten çok koyuydu.
Teyzem bana şaka yaptı ne diye sayı boyayacağım dedi. Ben çok sevindim dedim. Ondan sonra şunu yaptı be, Allah Allah be.
<laughs>
Evet.
Anneciğim böyle değil. Sonuç böyle olacak olmayacak bilmiyorum. Sonucu ben de gerçekten çok merak ediyorum ve sonuç için bekleyin. Birazdan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, boyama işleminin sonucu bu şekilde oldu ama şu an tabii saçlarında fön yok. Ee, o yüzden hani düzgün bir şekilde göremiyorsunuz. Dediğim gibi aşırı fazla saçı olduğu için şu an kabarık kabarık duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir yaklaşır mısın ablacığım? Ama şöyle bayağı bence gayet güzel tutturduk. Koyu renkten bu renge dönmesi bence bir mucizeydi. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Koyudan döndüğü için muhtemelen zamanla bu biraz aktıkça yine turunculuklar falan ortaya çıkacaktır. Ama birkaç boyamaya tamamen bu şekli alacağını düşünüyorum. Çünkü onun saçı da aynen bu renkteydi daha önce. Evet, bu da Defne'nin Chucky bebeği. Ona makyaj yaptı.
Çeki bebeği.
Ne bebeği söyle bakalım arkadaşlar.
İsmi Küt. İsmi Küt saçlı bebek.
Defne'nin küç saçlı bebeği ona kaş yapmış. E, makyaj yapmış <laughs> gördüğünüz gibi. Ev delilerle dolu arkadaşlar.
Defne Derin Tube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Arkadaşlar hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Şimdi son halini göstereceğim size saçlarının. Kardeşimin saçlarının son hali bu şekilde. Bence gayet hoş oldu. Çok güzel bir rengi oldu. Sadece arada hafif böyle bakır renkte olan bir yerler var. O da artık mor şampuan kullanarak ve e, bir ikinci bir boyamada tamamen düzelecektir diye düşünüyorum. Ama bence çok hoş oldu. Ve çok koyudan direkt sarıya dönmek çok zor bir şey. Bence gayet başarılı olduk.
Evet.
O yüzden kendimizi öncelikle tebrik ediyorum.
Ve ben mavi siyahtan döndüm. Mavi siyahtan sarıya döndüm.
O zaman videomuza kocaman bir veda edelim.
Hoşçakalın. Defne Derin Tuğbe'yi takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay.